Ben Cafer Yıldız fırıncıyım zaten.
Kaç yıldır bu işle uğraşıyorsun?
Allah 65'te ortaokuldan kaçtım. Bıraktım ortaokulu. Abilerim zaten fırıncıydı. 70'te kendime fırın açtım. Uzun sürdürmedim. Zaten küçük yaşta öğrenmiştik mesleği. 70'ten beri işte imalatçıyız. Yani işlenerek yapıyoruz.
Şu anda ekmek satışları 35 kuruştan satılıyor. Bunun hakkında bir açıklama yapar mısınız?
Ya şimdi gençler 35 kuruştan ekmek satıyoruz. Bu 35'ten ekmek para kazanmıyor. Yani kazandı diyen yalan söyler. Şimdi niye satıyor diye bana sorduğunuz zaman ben şöyle söyleyeyim. Geçmiş yıllarda çok güzel süper günlerimiz vardı. Yıllarımız da vardı. O yıllarda işimiz de çok yüksekti. Fakat biraz havaya gittik. Seçimlere girdik. Bilmem meclis üyesi olduk. Daldan dala Marmaris'iydi, Tokat'ı derken geldik ki bizim dumanımız çıkmış. Fakat 2006'da tamamıyla sıkıntıya düştük. İşte bilmem İstanbul'a gittim. Buradan artık rekabetler yine böyle devam ediyordu. Bugünkü tecrübem o zaman olsaydı iki fırını çalıştırana kadar birini çalıştırırdım. Kapatırdım birisini. Takardım önüne yine şimdi taktığım gibi işimi yapardım. Ama düşünemedim. Şimdi daha tecrübe sahibi oldum. Niye 350 kağıt dediğin zaman şöyle. O yıllarda benim bir sürü bakkallarım vardı. Vergi rekortmeniydim. Her şeyin güzelini yapardım. Kötü bir şeyim olmazdı. Fakat o günün şartlarında bana gıcık giden fırıncılar bugün bırak ekmek bakkalını bana vermeyi, adam zorla aldığım 15-20 tane kasaları çalıyorlar. Utanmıyor terbiyesizler. Çünkü alışmışlar. Ben de ne yapıyorum şimdi? 24 saat fırındayım. 24 saat. 3 tane işçinin yerini kapatıyor. Az yiyorum, kısa giyiyorum. Eski hasiyetim onun yerine getirmeye çalışıyorum. 350 olmasının sebebi kârdan vazgeçtim. Kâr önemli değil diyorum. Şu anda etiket peşindeyim. Eski sahilekmek fabrikasının yaptığı ekmeği yerine koyacağız. Şimdi tam değil. Niye tam değil? İnsanın ekonomik gücü düştüğü zaman un çeşitleri vardır yani. Üç un çeşitleri. İsimlerini saysam belki reklama girecek de isimlerini saymayayım. 40 milyona un var. 48'de un var. Düşün. Hangisinin daha ekmek güzel çıkar? Ha, çok etiketli güzel bunlardan alıyorum. Katıyorum içerisine şimdi. Yine bu şartlarda kullanıyorum onu. Ama tamamını kullandığı zaman tabii simit gibi ekmek çıkar.
Ekmekçiliği bilen bir adamım. Her şeyi bilen bir adamım ben. 350 kağıttan para kazanıyor diye yapmıyor. Sadece çok yemiyor, içmiyor. Herkesin bir geçim masrafı vardır. Biz o masraflarla boş kapatıyoruz. Bir karı bir koca kaldı zaten. Oğlanlar gitti, kız da gitti. Yani tabii kimse kalmadı.
Şu anda ekmekler 35 kuruştan satılıyor. İnsanlar buna talebi nasıl? Ne durumda?
Ya talep hoşuna gitmez mi? 35 ekmek satıyor. Vatandaş diyor ki daha 300'e vermez misin? Bazı da koyun burada. Utan diyeyim ben sana zaten ekmek vereyim de hala numara teklif ediyorum diyorum. Adam Yavşanlık'tan, Kazım Karabekir'den, şeyden, sanayiden gelenler var ya.
Fiyatlar duyanlar
Yani insanların da fırsat da söyleyin.
fiyatlar çekici oluyor. Yani diğer ilçenin diğer bölgelerinden de uzak mevkilerden de satış al.
Tabii canım, kim gitmez ki yani? Ekmek simit gibi. Efendim, ben bunu kullanmışım ama sevmişsin yarı yarıya. Ondan ekmek çıkmaz mı koçum?
Şu günde kaç tane ekmek çıkarıyorsunuz?
Ya onu artık boş ver, o gizli kalsın da. Şimdi her şeyin bir şey yönü vardır. Yenim kaçamak yönü vardır. Daha o seviyeye gelemedim. Onu zaman geldim konuşurum.
Diğer fırıncılarla bu işlere uğraşan vatandaşlara vereceğiz bir mesaj var mı?
Tabii tabii fırıncılar ama ne mesajı vereceğim bunda hep benden sonra gelen hep şey takımları.
Evet.
Daha yeni fırıncı olmuşlar. Ekmekçiliği bilmeyen kişiler. Ne mesajı vereceğim ki? Ama şunu söylüyorum, akıllı olun, kafanızı kullanın. Para kazanmaya çalışın. Çalışmazsanız benim batmamı, bitmemi beklemeyen aslanım. Ben zaten sanatın içindeyim. 3 çuval yaparım karıyla, 5 çuval yaparım, bu dumanı tütürürüm. Ama sizin oğlunuz var, kızınız var, bilmem torununuz var, evlenecek hepsi bende bitti, sizde var. Yatırım yapmışım, borcum var, derdim var, kafanı kullan. Yol kesmeyle, kasa çalmayla, yumruk vurmayla bu işler düzene girmez.
Şu anda ilçede kaç fırın işiyle bu işle uğraşan kaç kişi var?
He. Şu memlekette şu anda 3 tane fırıncı var benim gözümde. Diğerleri boş, daha birileri fırın yerine koymuyorum ki ben.
Bu fırıncılar arasındaki muhabbet veya iletişim nasıl? Kısıtlı mı?
Yüzde çok güzel. Yüzde güzel konuşurlar, sohbetler yaparlar. Arkaya geçtikleri zaman birbirlerinin kuyusunu kazarlar.
Sizlerin bu fiyatlardan satmanıza diğer fırıncı arkadaşlarınız, esnaf arkadaşlarınız ne söylüyor? Tepkisi nasıl?
Tepkileri fazla ama belli etmiyorlar. Belli etmiyorlar. Çünkü tepkiler olamaz. Rekabet serbesttir. Bedava sat istesen ekmeğini. Kimse eğer karışan varsa bizim emniyetimiz var.
Ayrıca 35 kuruştan satıp da evlere de servis yaptığınız oluyor mu?
Devlet var. Bu işlere bakacak.
Öyle bir hizmetiniz var mı?
Yok canım, o da mı olsun yani, bir evvel servis mi yapalım yani? Yani.
Bu ekmeklerin gramajında bir eksiklik var mı yoksa sadece insanlara hizmet amaçlı mı?
Hayır hayır. Gramaj 300 gram, 300 gramı değil, 50 gramı ta işte Ankara merkezden Türkiye genelinde 250 grama düştü. 250 gram devam ediyor şu anda. Ekmek gramajda kimse oynayamaz. Eğer varsa oynandığı zaman cezası var bunun.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yok ne söylem. İyi işte Allah'tan ki gelmiştim beni tesadüf demek ki aklımda nereden geldi teşekkür ederim. Zaten oraya daha gelmeme de çok var. Çünkü o durumda daha gelemedik. 3 yıldır ki çırpınıyorum burada. Bir yere işi getirdim. Fırıncılar bekliyorlar ki belki toz olur kaçar ama onlara meydan bırakmayacağım yani.
Şu anda ekmekte fırında çalışan kaç personeliniz var yoksa bütün işlere siz mi bakıyorsunuz?
Efendim
Ekmek yapımında, dağıtımında, servisinde.
bizim işçi bak iki tane vardı gördüm kapının önünde.
İki kişiye de ayrıca ek iş.
Yemeği almadan gitmediler. Yemeği alıp gidiyorlar. Biz burada karı koca çalışıyor 24 saat. Var 2-3 tane işçimiz. Yapıyor bir miktar ekmeğimizi. Müşterimiz geliyor, 5 tane bakkalım var. Adam öyle fırıncı var ki yani. Adamın 60, 70, 80 bakkalı var. Maliye 4 kuruş vergi yatırmaz. Benim 5 bakkaldan birine gözün diker alırlar. Aldırar da. Alsınlar. Onların burnundan fitil fitil getireceğim ben. Ben fırıncı Cafer'im. Onlar dana yerken ben fırıncıydım zaten yavrum. Ben doğuştan 60 yaşına geldim. Arkamdan çok şey konuşuluyor, duyuyorum, kulağıma geliyor ama sabretmesini de bilirim ben. İşte onlara mesajım budur, akıllı olmaları lazım. Onlara pabucu ters giydireceğim. Ekmek 350, piyasa 350'ye insin, ekmek 300'e indireceğim.
Ayrıca bunun dışında başka kampanyalarınız da olacak mı? Sadece bununla sınırlı mı kalacak?
Vallahi kampanya gücünü alır, altına içine altında korun da yok. Ben kendime sigara parası doğrusu o zaman bulamıyorum gençler. Bana derin sorun sorun, ben açığım. Ben sana şunu söyleyeyim. Niye açık konuşuyorum? Yarın siz bunu televizyon diyecekler, çoklar dinleyecekler. Benim her şeyim şeffaf. Arkamdan konuşan çok şeyler oldu. Durumum çok iyiyken bana ne diyordular biliyor musun? Hayır babası. Şuraya yardım etmiş, buna yardım etmiş. İflas ettiğim zaman da ne dediler biliyor musun? Onları siz kendi kafanızdan yorumlayın. Düşene bu millet çöker, kalkana da şeylik yapar. Yamaklık mı derler ona, ne derler? Yallozluk mu derler, bizim bir tabirimiz vardır. Öyledir yavrum, bu millet işte böyledir. Evet.
Teşekkürler verdiğiniz için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Yani sağ olun, iyi ki gelmişsiniz buraya.
Hayırlı işler olsun.
Siz arada bir gelin. Yani böyle bir şey olduğu zaman gelin.